Bu terk edilmiş oteli görüyor musunuz? Camları kırık, duvarları dökülmüş, havuzu kurumuş bir durumda. Şimdi sessiz ama bir zamanlar burada hayat vardı. Sizce bu otel iki binli yıllarda nasıldı? Kimler geldi, kimler? Otelin içinde büyük bir yüzme havuzu, çocuk bölümü, su kaydırağı, oyun alanları, disko, restoranlar ve çeşitli barlar yer alıyordu. Yaz sezonunda animasyonlar, spor aktiviteleri, eğlencelerle otel oldukça hareketliydi. Konumu da çok iyiydi. Kaş merkeze altı kilometre, Kalkan'a yirmi sekiz kilometre uzaklıktaydı. Denize sıfırdı ve kendine ait bir plajı vardı. Ancak otel iki bin on dört yılında faaliyetlerini durdurdu. Resmi nedenlere göre otelin ruhsat belgelerinde eksiklikler vardı. Sahil hattının izinsiz betonlaştırılması, orman arazisinin kullanılması ve çevresel zararlardan dolayı otelin faaliyetlerine son verildi. Aynı zamanda otel ekonomik olarak da zor durumdaydı. Yaklaşık elli milyon T L'yi aşan borçları vardı. Pandemi döneminde turist sayısının düşmesiyle bu durum daha da kötüleşti. Otel haciz tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Otelde çalışan yüz elli kişi maaşlarını alamadıklarını ve sosyal haklarının ödenmediğini söyledi. Büyük bir mağduriyet yaşandı. Otelin sahibi ise sürecin adil olmadığını savundu. yirmi yıldır aynı yapıyla hizmet veriyorduk. Genişletme çalışmaları sırasında teknik bir hata yapıldı. Bu yüzden ceza aldık. Bakanlık bize süre tanımadan kapattı. yüz elli çalışanın ekmeğiyle oynandı dedi. Ancak tüm itirazlara rağmen otel bir daha açılmadı ve otelin son hali bu şekilde. Paslı kaydıraklar, boş odalar, çürümüş mobilyalar. Şimdi sadece hatıralar var. Eskiden gülüşlerin yankılandığı bu otel artık sessizliğe gömülmüş durumda. Ama hala onu merak edenler var ve bazen bir yer terk edilse bile hikayesi kalır.